Milli Muharip uçağımızın ilk parça üretimini gerçekleştirdik. Ülkemizin beka projesi için attığımız her adım bizim için çok anlamlı ve çok kıymetli. Milli Muharip uçakta yaklaşık yirmi bin parça bulunuyor ve üretiminin iki bin yirmi iki sonuna kadar tamamlanması planlanıyor. M M Ü'nün ilk uçuşunu iki bin yirmi altıda yapması hedefleniyor. Türk Havacılık Uzay Sanayi TUSAŞ Milli Muharip Uçağın ilk parçasını üretti. TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil Twitter hesabından M M Ü ilişkin paylaşımda bulundu. İlk parça üretildi. Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı envanterinden iki bin otuzlu yıllardan itibaren kademeli olarak devreden çıkartılması düşünülen F on altı uçaklarının yerini alabilecek bir savaş uçağı. Yurt içi imkan ve kabiliyetler ile tasarlanan ve geliştirilen bir savaş uçağının üretilmesi ve bu uçağı tasarlayıp geliştirebilecek insan gücü ve altyapının oluşturulması amacıyla başlatılan Milli Muharip Uçak projesinde yeni nesil bir uçakta olması gereken düşük görünürlük, silah yuvası, yüksek manevra kabiliyeti, arttırılmış farkındalık ve sensörler gibi teknoloji alanlarında kabiliyetler kazanılacak. Türkiye, dünyada A B D, Rusya, Çin ve benzeri beşinci nesil bir muharip uçağı üretebilecek altyapı ve teknolojiye sahip sınırlı sayıdaki ülkeler arasında yerini alacaktır. M M Ü'nün Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın envanterinde bulunan diğer savaş uçakları, insansız hava araçları ve havadan ihbar ve kontrol gibi platformlar ile ortak çalışabilecek şekilde tasarlanıyor.